Evet, e, Kos'un içine, e, yani Kos'un merkezine yürüyerek dolaşabilirsiniz bir günde. Bir gün size fazlasıyla yeter bile. Biz yürüyerek görülmesi gereken yerleri dolaştık. Zaten feribota binmeden önce size bir harita veriyorlar. Haritada görülmesi gereken yerler belli. Ee, Kos'u nasıl buldum derseniz, e, biraz hayal kırıklığına uğradım desem umarım sizleri de e, yanıltmam, etkilemiş olmam inşallah. Daha farklı bekliyordum. Ne bileyim, bizim ülkemizdeki adalarda mesela Büyükada olsun, Heybeliada olsun. Yine Ege'de Cunda Adası'na gittim, gördüm. Daha farklı bir yapı var. Ee, daha hoş, sıcak bir yapı var. Burada onu görmedim. Ee, çok özel bir doğası yok. Güzel kumsalları var etrafında ama ne bileyim, bir karşıda Bodrum'da da aynı kumsallar var. Daha güzelleri var. Bir Bodrum'la kıyaslama yapacak olursam kesinlikle Bodrum'la kıyaslayamam yani burasını. Bodrum harika. Ama bir gün için vaktiniz varsa, merak ediyorsanız bir Yunan adasını, bir Yunan kültürünü gelip görebilirsiniz. Benden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bekirli seyirlerle kalın.